Bugün dünyanın en çok ziyaret edilen tarihi yapısı ama kanlı bir geçmişe sahip. Günümüzde dünyanın yeni yedi harikasından biri olan Kolezyum, İmparator Vespasianus tarafından yaptırılmış. Amaç Roma halkının eğlenmesiymiş. Yapı bugün vahşet olarak nitelendireceğimiz kanlı gladyatör ve hayvan dövüşlerine ev sahipliği yapmış. Dövüşten önce gladyatörler, "Selam sana ey Sezar, ölmek üzere olanlar seni selamlar" diyerek imparatoru selamlarmış. Peki Kolezyum ile mi başlamış bu gelenek? Hayır, Kolezyum'dan önce bu kanlı dövüşlerin adresi Circus Maximus'muş. Burası aslında bir yarış pisti. Romalıların favori aktivitelerinden biri de araba yarışı izlemekmiş. Futbol takımları gibi atlı araba takımları varmış ve bunlar kıyasıya yarışırmış. Her takımın fanatikleri varmış. Hatta bazı imparatorların da fanatik olduğu biliniyor. Eğer dönem dizisi seviyorsanız tam da bunların işlendiği 2024 yapımı bir dizi var. Those About to Die, yani Türkçesiyle Ölmek Üzere Olanlar. Bir şans verebilirsiniz. Dünya Sahnesi Podcast'inde bu hafta Roma ve Afrodisias antik kenti var. Bu ikili ne alaka demeyin ve bu bölümü kaçırmayın. Yeni bölümü Spotify'dan ya da Apple Podcast'ten dinleyebilirsiniz. Link profilde ya da direkt Spotify'da Dünya Sahnesi diye de aratabilirsiniz.